Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Oguzhan Koç'tan yepyeni ve çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Oguzhan Koç evlilikleri çok güzel süren bir iki çifttir arkadaşlar. İki ünlü el ele, göz göze ve yürekleri de bir olan bir ikilidir. Oguzhan Koç Demet Özdemir'in doğum gününü kutladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.